Arkadaşlar hepinize merhaba. Öncelikle herkese geçmiş olsun. KPSS 2022'yi geride bıraktık. Umarım istediğiniz gibi geçmiştir. Gönlünüzce soruları cevaplamışsınızdır. Umuyorum ki güzel puanlar alacaksınız. Bu videoda 6 adet güncel bilgiler ve genel kültür çıkmış sorularına bakacağız. Tabii ki soruları çeşitli web sitelerinden ve işte sağdan soldan duyduğum bilgilerle burada derledim. Yani birebir soruları almadım ki zaten ÖSS buna izin vermiyor. Dolayısıyla 6 tane soruya bakalım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle birçok filmde Brad Pitt, Tom Hanks, Mel Gibson, Tom Cruise ve John Travolta gibi tanınmış Hollywood aktörlerini ve animasyon karakterini seslendirmiş. Sesi Türkiye'de geniş kitlelere tanınmıştır. Böyle bir soru vardı. Buna benzer bir şey. Yani Ağustos ayında vefat eden bir tane seslendirme sanatçısı vardı. Onun cevabı arkadaşlar Sungun Babacan'dı. Umarım doğru yapmışsınızdır. Bu güncel bir soruydu. Umarım doğru yapmışsınızdır. İlk soru buydu. İkinci soruya arkadaşlar kalıtım biliminin babası olarak anılan Avusturyalı biyolog, meteorolog, matematikçi Mendel kanunların mucidi ve rahiptir. Kalıtım bilimi öncüsüdür. Yani soru buna göre birebir değil ama cevabımız arkadaşlar Gregor Johann Mendel olduğu için ben ona göre soruyu bu şekilde hazırladım. Tabii bu sorunun cevabı da Gregor Johann Mendel'di. Yani ilk soru cevabı Sungun Babacan, diğeri Gregor Johann Mendel. Eğer bu ikisini işaretlemişseniz 2'de 2 yapmışsınızdır. Diğer soru. Arkadaşlar anlamı yaygın yanlışın olan kelime hangisi? Yani yaygın yanlış. Böyle bir soru vardı. Buna benzer bir şey vardı. Bunun cevabı neydi arkadaşlar? Bu da güzel bir soruydu. Arkadaşlar bunun cevabı Galat-ı meşhur. Ben bunun kelime anlamına baktım. Galat-ı meşhur kelime veya deyimlerin yaygın olarak yanlış bir biçimde kullanılması sonucu doğrusunun yerini alması halidir. Yani herkesin doğru bildiği yanlış denilebilir. Yani Galat-ı meşhur cevabı. Umarım bunu doğru yapmışsınızdır. 3'te 3. Arkadaşlar bir tane soru da vardı. İrlandalı yazar Bram Stoker'ın 1897 yılında yayınlanan Gotik korku romanı. Yani soru bu değil ama bizim birebir buna benziyor. Cevabımız Dracula'ydı. Umarım 4'te 4 yapmışsınızdır. 4 soru 4'te 4. Bunun cevabı da Dracula. 5. soruya bakacak olursak Doğu Anadolu'da gözlemevi hangi şehrimizde yer alır? Buna benzer bir soruydu tabii ki. Arkadaşlar bunun da cevabı Erzurum. Eğer Bunda Erzurum işaretlemişseniz 5'te 5 doğru yapmışsınızdır. Ve son soru. Bu teknikte üretilen camların deseni bülbül gözüne benzetildiği için çeşmi bülbül, bülbül gözü olarak adlandırılmaktadır ve geleneksel üretim metodu ile üretilmesine devam edilmektedir. Çeşmi bülbül, yani şöyle bir soru var. Çeşmi bülbül, işte bülbül gözüyle anılan bir tane sanat vardı arkadaşlar. Bunun maddesi neye dayanmaktadır? Tabii ki zaten söylüyor burada, bu teknikte üretilen camların deseni. Yani zaten şurada yazıyor. Yaratılışında kullanılan özel camcılık teknolojisinin yanı sıra uzun işlemler ve yaratıcılık gerektiren bir üründür. Bunda cevabı camdır arkadaşlar. Yani eğer sizler cam, Erzurum, Drakula, Galatı Meşhur, Gregor Johann Mendel ve Sungun Babacan bunları işaretlemişseniz 6'da 6 yapmış oluyorsunuz. Umarım da bunları yapmışsınızdır. Umarım 6'da 6 yapmışsınızdır. Hepinize şimdiden yani iyi dileklerde bulunmak istiyorum. Umarım iyi puanlar alırsınız. Umarım emeğinizin karşılığını alırsınız. 6 soru cevaplar bunlardı arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Tesla Akademi olarak 2023 KPSS'ye ile sizinle beraber olacağız. İstiyoruz ki hepiniz atanın, yeni gelecek olanlarla bu kanal devam edecek. Tabii ön lisansımız da var. Ön lisans arkadaşlarımız için de video içerik üretmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.